Veysel.
Cemilem. <laughs> Aman aman aman. Aman kurban olurum.
Ne yaptınız? Toparlayabildiniz mi ortalığı?
Ya az bir şey kaldı, hallettik sayılır. Bak ne buldum.
Ne bu?
Biz bunu çocukken amcaoğullarımla yaptıydık. <laughs> Ağıl toplarken buldum. Bunu diyorum ki tekerlerini onarayım. Büyüyünce yağmurda oynasın. Sever belki, ne diyorsun?
Çok güzelmiş.
Öyledir. Öyledir. Bu bizim amcaoğullarımızla başlangıç noktamız. Vallahi. Vay arkadaş ya. <laughs> Ya şimdi bunu görünce o yaşlarım geldi aklıma. Kurduğumuz onca hayal, onca çaba, onca emek. Cemilem ben bizim çocuklarla tekrar çalışmaya başlıyorum. Ya sana yeni söyleyeyim, kusura bakma da. Ha düğüncülüğü bırakmayacağız tabii. Yani ama tabii eskisi gibi biraz daha fazla çalışmam gerekebilir.
Olsun. İyi yapmışsın Veysel.
Gülüm sen iyi misin?
Ben çok korktum Veysel.
Cemilem? Ne oldu gülüm?
Ben bugün o yangını görünce... Bir an o yangını görünce... Ben o günü hatırladım Veysel. Anamı hatırladım ben. Ben seni de... Ben seni de aynı anam gibi kaybedeceğim diye çok korktum.
Yok, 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 yok. Yok Cemilem. Yok olur mu öyle şey? Bak ben buradayım ya. Öyle değil mi? Kızımız yukarıda. Kimseye bir şey oldu yok. Kurban olurum. Yok kimseye kaybettiğin yok gülüm. Olur mu ya öyle şey? Hadi toparlan. Hadi toparlan kurban olurum. Hadi gülüm. He? Tamam.